Ubudiyettir. Allah'a boyun eğmektir. Allah'ı razı etmektir, itaat etmektir. Eğer biz böyle bir dinle yaşadığımız, onu yapmadıysak burada zordur. Üç, size gönderilen adamın hakkında ne diyeceksin? Hangi adam gönderildi bize? Biz bu dini yaşamamız için, Allah'ı tanımamız için bir adam gönderildi bize. Biz Kur'an'ı okuduğumuz zaman teori okuyoruz. Bu adam bize Kur'an'ı pratik gösteriyor. Bu adam hayatında 23 senede Kur'an'ın 114 tane ayet suresini hayat nizamı edindirdi ve bize iftar tablosudur. Eğer sen bu adamı, adı Muhammed Aleyhisselam, önder kabul ettiysen, örnek kabul ettiysen, şahitlik ettiysen, onun getirdiğinden hayat yaşadıysan kolay diyecek. Benim gönderilen adamın ismi ve tabi olduğum kişi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Vallahi kendilerini dair İslam'a nispet eden, peygamberin başka yoluna, peygamberden başka yollara tutunan, başkalarının fetvalarını baş tacı yapan, alimleri peygamberin önüne geçiren, onlar da buna cevap veremeyecek. Çünkü biz hiçbir İslam aliminden görevli değiliz. Tek bir kişiyle görevliyiz. Kul in kuntum tuhibbunallah fettabi'uni ve yuhbibkumullah ve yaghfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. De ki Allah'ı seviyorsanız peygamberime tabi olun. Biz peygamberin neyine tabi olacağız? Sakalına mı? Kısa paçalarına mı? Şalvar giymeyeler mi? Hayır. Peygamberin getirdiğine biz tabi olacağız. Onun yaptığı hal ve hareketlerine tabi olacağız. Sevdiklerini seveceğiz. Düşman ettiklerini düşman bileceğiz. Peygamberin gittiği yoluna gideceğiz. O Allah'ı nasıl tanıttırdıysa, nasıl ibadet yapırsa öyle yapacağız ki peygambere tabi olalım. Sonra semalardan bir nidacı nida edilecek. Bir ses yükselecek. Kulum doğru söyledi ve bizi doğrulayacak. Vallahi kelime-i tevhidi söyleyen doğrulukla kurtulacak. İslam'ı kabul eden doğrulukla kurtulacak. Peygamberi kabul eden doğrulukla elbette ses nida edecek. Doğru söyledi kulum denilecek. Ve burada bu üç soruya cevap vermeden önce biz bu üç soruyu hayatımıza geçirelim. Hayat nizamı edinelim. Öldükten sonra da Rabbim Allah Azze ve Celle bize mağfiret ve bağışlamasını nail eyleyecek. Yok.